Değerli arkadaşlar merhaba. Şampiyon testimizde ilk sorumuz özdeş karelere bölünmüş şekildeki düzlemde O noktasından düzlem aynaya bakan bir gözlemci K noktasından L noktasına on metre bölü saniye sabit hızla hareket eden bir cismi kaç saniye süreyle görür şeklinde sormuş. Arkadaşlar şimdi burada görüş alanına bakıyoruz. Görüş alanı neydi? Ee, gözden aynanın uç noktalarına ışınlar gönderdiğimizde bu yansıyan ışınlar arasında kalan alana biz görüş alanı diyorduk. Yani gözün aynaya baktığında aynada gördüğü alan görüş alanı. O zaman arkadaşlar bakın şöyle tararsak bu alan görüş alanımız olmuş olacak. Şimdi nereden nereye geliyor? K'dan L'ye geliyor. Hızı ne? on metre bölü saniye. Peki hangi aralıkta bunu görmüş oluyor arkadaşlar? K'dan L'ye giderken bakın bir, iki, üç bölmede yani on beş metrelik yolda. Şimdi x eşittir v çarpı t bağıntısına göre on beş metrelik yolda onluk hızla giden bir aracı biz ne kadar süre görmüş oluruz? bir buçuk saniye görmüş oluruz. O zaman cevap bir buçuk saniye, yani B seçeneği doğrudur. İkinci sorumuz, yarıçapı R olan bir çemberin içerisinde O noktası etrafında dönebilen bir düzlem ayna şekildeki bir yerleştirilmiştir. Buna göre K noktasında bulunan bir cismin görüntüsü ayna saat yönünde kırk beş derece döndürüldüğünde kaç R olur şeklinde sorulmuş. Bakın ayna saat yönünün tersine kırk beş derece döndürürsek. Saat yönü arkadaşlar şurası, saat yönü tersi de bu tarafı olduğu için aynanın birinci pozisyonu bu kırk beş derece, şimdi saat yönünün ters yönde döndürüyorum arkadaşlar. İkinci durumdaki pozisyon da burası olmuş oluyor. İlk durumdayken K'nın görüntüsü bakın R kadar uzaklıkta şurası olmuş oldu ve K üssü diyelim. İkinci görüntüyü de arkadaşlar şöyle yaparak bulabilirsiniz. Şimdi böyle bir özelliğimiz vardı. Ayna alfa kadar döndürülürse yansıyan ışınlar iki alfa kadar yer değiştiriyor. O zaman arkadaşlar burası kırk beş derece ise aynayı kırk beş döndürdüğümüzde doksan derece yer değiştirecek. Yani görüntüsü buraya gelecek. Veya onu bilmiyoruz diyelim o özelliği. Ne yapıyoruz? Aynanın uzantısını alıyoruz ve noktamızdan aynanın uzantısına dik çizdiğimizde bakın şöyle eşit uzaklıktan geçecek şekilde. Çünkü açıortay kenar ortası, ortay ilişkisinden dolayı K'nın ikinci görüntüsü burada oluşacak. K iki üssü. Ve burası da bakın doksan derece sapmış oluyor. Yani görüntü buradan başlayıp şöyle yol alarak buraya geldi. Kaç R'ye kadar yol alır diye sorduğu için çemberimizin dörtte biri kadar. Çemberin çevresi iki pi r idi arkadaşlar. Dörtte biri kadar yol alacak. O zaman değerleri yerine koyarsam iki çarpı üç çarpı r bölü dört dediğimizde altı bölü dört üç r bölü iki kadar yol aldığını bize, yani bir buçuk R kadar yol aldığını bize gösterir. Cevap E seçeneği doğrudur.
Üçüncü sorumuz düzlem ayna, çukur ayna, saydam olmayan engel ve ışık kaynakları ile şekil bir, şekil iki, şekil üçteki sistemler kurulduğunda perdelerde gölge ya da yarı gölgeler oluşmaktadır. Engeller ışık kaynağına artı x, eksi x doğrultusunda yaklaştırıldığında, artı x, eksi x doğrultusunda yaklaştırıldığında hangi gölge, hangi şekildeki perdede yarı gölge alanı ve tam gölge alanı aynı anda artar demiş. Arkadaşlar bakalım, ilk önce tam ve yarı gölgeleri çizelim. İlk önce kaynağımızdan engelimizin alt ve üst noktalarına birer ışın gönderdik. Sonra arkadaşlar bu kaynağın kendi aydınlatamadığı bölge. Şimdi kaynağın aynadaki görüntüsünü alıp tekrar ışık ışınları gönderdiğimizde bu da görüntüsünün aydınlatamadığı bölge oluyor. Yani her ikisi tarafından aydınlatılamayan orta bölge tam gölge olmuş oldu. Dıştaki bölgede yarı gölge olmuş oldu. Tam ve yarı gölgelerimiz bunlar. Şimdi ne yapıyoruz? Engeli kaynağa yaklaştırıyoruz. Yaklaştırdığımızda yaklaşık olarak şöyle çizelim arkadaşlar. Kaynağın kendisinden gönderdiğimiz ışığı çizdiğimizde bakın en dış alan genişliyor. Yine görüntüsünden gönderdiğimizde yine o da arkadaşlar engelin yaklaşmasından dolayı büyüyor. Hem tam hem yarı gölge büyüdü mü? Evet. Şimdi ikinci şekle bakalım arkadaşlar. İkinci şekil biraz garip. Şöyle bir ayrıntıyı görmeniz gerekiyor burada. Kaynaktan engelimizin alt ve üst noktalarına birer ışın gönderdik. Kaynağımız burayı aydınlatamıyor. Peki arkadaşlar, kaynağımızın görüntüsünden ışık ışınları geliyor mu? Bakın kaynağın düzlem aynada görüntüsünü aldık. Düzlem aynadan tekrar ışık gönderecek yerler bu bölgeler. Yani engele kaynağın görüntüsünden ışık ışınları gelmiyor. Yani burada sadece burası tam gölge elde etmiş oluyoruz. O halde yarı gölge burada oluşmuyor. Tam ve yarı gölgenin artmasını istiyoruz. iki olmaz. üç. Kaynağımızdan yine engelimizin alt ve üst noktalarına birer ışın gönderdik. Burası kaynağın kendisinin aydınlatamadığı bölge. Yine burada optik bir aletimiz var. Çukur ayna odağında olduğu için odağından gönderdiğin ışınlar asal eksene paralel gidecek. Yani buradaki bizim aynamız asal eksene paralel ışık gönderilen bir kaynak gibi olmuş oluyor. Ve bundan dolayı da bu ışınlardan bakın gölge oluşturacak kısımları çiziyorum. Tam uç noktalarına paralel ışınlar gönderiyorum. Orta bir bölge tam gölge olmuş oldu. Dışta kalan bölgede yarı gölge, tam ve yarı gölgemiz bu. Şimdi ben engelimizi şöyle hareket ettirirsem, bakın hareket ettirirsem ne olacak? Yaklaştırdığımda e, tam gölgenin alanında herhangi bir değişme olmuyor orta bölgede. Çünkü paralel ışık demeti geliyor. Yarı gölgeye baktığımızda yarı gölgenin alanı da büyümüş oluyor. Tamam, yarı gölge büyüyor ama tam gölge değişmediği için her ikisi aynı anda artar sorulduğundan dolayı bu da olmaz. Cevap yalnız bir, yani A seçeneği doğru cevap olur deriz.
Dördüncü sorumuz, içerisine X ve Y düzlem aynaları bulunan bir kutuya şekildeki bir K ışını gönderildiğinde ışın kutudan L olarak çıkıyor. X aynası kutunun içerisine şekildeki gibi yerleştirildiğine göre Y aynasının yatay duvarla yaptığı açı kaç derecedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bir kere ışığımızı bu şekilde göndermişiz. Bu şekilde bakın L gibi çıkması için ilk önce bu ışığımızı şöyle X duvarına çarptırıyorum. Oradan Y duvarına çarpıp bakın böyle L gibi gitmesi için şu şekilde bir yol izlemesi lazım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şu şekilde bir yol izlemesi lazım. Geliyor buraya, duvara çarpıp yansıyor. Ve burada Y duvarına gelince Y duvarını da şöyle çizelim. Orada da bir ikinci bir yansıma olayı gerçekleşip düzeneği bu şekilde terk etmiş olacak. Peki buradaki açıları bulalım. Kafamız karışmasın diye rengi değiştiriyorum arkadaşlar. Şimdi burada açılardan yararlandığımızda buradaki açı otuz derece ise şurası altmış derece. O zaman Z kuralına göre buraya altmış derece dedim. Şurası da o zaman arkadaşlar gelme yansıma kuralına göre arkadaşlar altmış derece olmuş olacak. Ortadaki açımız da altmış oldu. Ne işe yaradı? Pek bir işe yaramadı. Şimdi buradan sonrasını devam ettirelim. Şurası doksan mı? doksan. Ortası da altmış mı? altmış. O zaman buradaki açı da otuz mu? otuz. Demek ki buradaki açı otuz ise şuradaki açının da, açıların da daha doğrusu yetmiş, yok yetmiş değil. yüz seksenden çıkar yetmiş beş. yetmiş beşer derece olduğunu söyler miyiz? Söyleriz. Şimdi burası yetmiş beş ise arkadaşlar, yetmiş beş ise o zaman şuradaki açıyı bulmaya çalışacağız. Onu da küçük bir geometri, yani yardımcı bir doğru çizerek bulmaya çalışıyorum. Bakın şöyle yapalım. Şuraya yatay bir doğrultu çizelim. Burası altmış ise şuradaki açımız bakın şöyle. Şurası altmış ise e, o zaman ne olacak? Buranın da altmış. Yani üst kısım altmış. Toplamda yetmiş beşti. Buradaki açı o zaman on beş derece. O burası da arkadaşlar on beş derece olmuş oldu. Yani Y, Y aynamızın yatayla, yani şöyle x doğrusu yaptığı açı on beş derece çıktı. Cevap E seçeneği doğrudur. Beşinci sorumuz, R yarıçaplı bir çemberin içerisine şekildeki gibi K L düzlem aynası yerleştirilmiştir. Buna göre ayna ok yönünde doksan derece döndürülürse X cisminin görüntüsünün yer değiştirmesi kaç R olur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar ne kadar döndürüyoruz? doksan derece döndürüyoruz. Aynamızı ok yönünde doksan derece döndürdüğümüzde yansıyan ışın ne yapması gerekiyor arkadaşlar? yüz seksen derece sapması gerekiyor. Yani döndürelim, şekil üzerinde gösterelim. Bakın normalde bu cismin aynadaki görüntüsü aynaya dik bir uzaklık çiziyoruz. Aynı uzaklığı e, görüntüsünü de sağlaması için X'in birinci görüntüsü X üssü burası. Ve buradaki açımız da simetrik bir yapıda olduğu için altmış derece olmuş oldu. Şimdi gelelim aynayı ok yönünde doksan derece döndürüyor. Bakın döndürdüm. Aynanın ikinci pozisyonu burası.
Ve bu cismin aynadaki görüntüsü de şöyle çizersem buradaki açı otuz derece olduğu için hop görüntüsü de şöyle otuz derece olacak şekilde x iki üssü olmuş oldu. Şimdi bize ne soruyor? X cisminin yer değiştirmesini soruyor. Yani ilk konum ile son konum arasındaki en kısa mesafe. Yani şu uzun, uzunluğu sormayı soruyor bize. Ben bunu yarıçap cinsinden bulacağım. Tabii otuz altmış doksan üçgeni özel bir üçgen. Yarıçapa R dersem otuzun karşısı, bakın doksanın karşısı R olduğu için otuzun karşısı şurası, şu kenar sadece R bölü iki yaptı. E, simetrik bir olay olduğu için burası, burası da R bölü iki olduğundan dolayı X üstünden X iki üstüne bir R kadar yer değiştirmiş oldu. Cevap bundan dolayı E seçeneği doğrudur. Altıncı sorumuz R yarıçaplı X cismi üç farklı biçimde ayna perde düzlemlerinin arasına konulmuştur. Noktalar arası uzaklık eşit ve aynanın odak uzaklıkları kadar olduğuna göre perde üzerinde oluşan tam gölge alanları S bir, S iki, S üç arasındaki ilişki nasıldır şeklinde sorulmuş. Bakın bize tam gölge alanlarını soruyor. Bir kere kaynağımız bakın iki F kadar perdemize uzaklıkta, şuralara F F demişler, noktalar arası uzaklığa F. O zaman birin iki oranı R'nin iki R oranı. Yani buradaki dairemizin, en dıştaki dairemizin alanı arkadaşlar iki R yarıçaplı bir daire olduğu için şöyle iki R yarıçaplı bir daire çizelim. Şöyle iki R'yi çizdim. Burayı kaynağın kendisi aydınlatamadı. Şimdi görüntüsüne bakalım arkadaşlar. Görüntüsü burada. F, F dediğimizde buradan ışık gönderdiğimizde bakın şöyle yaparsak benzerlik kuralına göre yine işlem yapacağım. Burası orta bölge tam gölge. Zaten bunun alanı soruyor. O zaman yarıçapını bulalım. Bakın şimdi burada e, referansımız cisim. Cisme ne kadar uzakta kaynak? üç F. üç F'in arkadaşlar hop perdeye olan uzaklığı dört F eşittir R'nin R üstüne oranı dediğimizde R üssü buradan dört R bölü üç çıktı. Yani buradaki orta bölgenin yarıçapı tam gölgenin yani yarıçapı ne çıktı? dört R bölü üç çıktı arkadaşlar. dört R bölü üç. Şimdi geçelim, geçelim ikinci şeklimize. İkinci şeklimizde yine e, engelimizin uç noktalarına ışınlar gönderdiğimizde bakın burayı aydınlatamıyor ve F'in iki F oranı dersek iki R yarıçaplı bir daire görmüş oluyoruz burada arkadaşlar. İkinci şekilden bahsediyorum. Şimdi iki R yarıçaplı dıştaki dairemizin alanı ama tam gölgesi olduğu için bana içteki gölge lazım. Tam gölge yani. Buradan ışığı gönderdiğimizde odakta olmasından dolayı asıl eksene paralel ışınlar gidecek buradan. Tabii engelimizin uç noktalarına ışınlar çiziyoruz. Niye? Gölgeyi bulmak için. Cisim nereyi kapatmış ona bakıyorum. Hop, cismin yarıçapıyla tam gölgenin yarıçapı eşit çıktı. Yani burada R yarıçaplı bir tam gölge alanı elde etmiş olduk. Yarıçapı R. Şimdi üçüncü ve son şeklimize baktığımızda Şimdi kaynağımızdan yine engelimizin uç noktalarına ışınlar gönderdik. Yine iki R yarıçaplı bir dairemiz var dışta. Bunu yine çizelim şöyle. iki R yarıçaplıymış bu. Şimdi bana içteki yarıçap lazım. Tam gölgenin alanı için. O halde bakın burası neresi? F uzaklığında. F uzaklığındaki cismin görüntüsü nerede oluşuyordu? Aynanın içerisinde yarım F'de oluşuyordu. Bu bir özel durum. O zaman buradan kaynağın görüntüsünden de ışık ışınları gönderdiğimizde bu bölgeyi ne yapıyor? Aydınlatamıyor. Şimdi burada tabii haliyle yine benzerlik. Bakın yarım F burası, iki de burası. iki buçuk F'in toplam F'e yani bir, iki, üç, üç buçuk, üç buçuk F'e oranı eşittir. Yarıçap R'nin R üstüne oranı dediğimizde R üstü buradan sonuncusunda yedi bölü yedi bölü beş mi çıktı? Evet, yedi bölü beş R şeklinde çıkar. Yani tam gölgemizin yarıçapı arkadaşlar, bakın yarıçapı ne çıktı? yedi R bölü beş. E, dört bölü üç bir nokta otuz üç. Bu da yedi bölü beş olduğu için bir nokta dört çıktı. Yani bu daha büyük çıktı arkadaşlar. En büyük gördüğünüz gibi üçüncüsü S üç en büyük alana sahip. Sonra arkadaşlar S bir en küçük alana da S iki sahip olmuş oldu. üç, bir, iki şeklinde cevap E seçeneği doğru olur diyeceğiz. Yedinci ve sonuncu sorumuz, ışık şiddeti olan ışık kaynağı perde ve düzlem ayna arasına şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Kaynağın K noktası civarında oluşturduğu doğrudan aydınlanma E'dir. Buna göre yalnız görüntüsünün K noktası civarında oluşturduğu aydınlanma kaç E'dir? Arkadaşlar yalnız kaynağın kendi oluşturduğu aydınlanmayı E demiş. Bakın hop direkt bu noktayı D kadar uzakta görüyor. I bölü aydınlanma D kare ile bulunduğu için I bölü D kare E demiş. Şimdi ben bu aynada kaynağın görüntüsünü aldığımda arkadaşlar görüntüsünün aydınlatmasına da bakın iki D uzaklık derim. I üssü de I'ya eşit şiddette, çünkü aynı uzaklıkta bir görüntüsü oluştuğu için. Ve buradan karşımıza E üssü diyelim. I bölü uzaklığın karesi bir pardon iki dört, buradan da beş yaptı. beş D'nin karesi yirmi beş D kare olduğundan dolayı yukarıdakini E dersek arkadaşlar bu E bölü yirmi beşe eşit olur. Yani cevabımız A seçeneği doğrudur diyeceğiz. Evet, bu testimizde arkadaşlar bitirdik. Şampiyon iki testinde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, çapta kalın.